Também. Então, nós como grupo, eu estou aqui representando um grupo, eu acho que estamos em uma, em uma, em uma com a confiança muito elevada, e isso é importante não só para mim, como para os meus companheiros também. E nós agora sabemos que a cada jogo, todas as equipes que vêm jogar contra a gente querem ganhar contra nós. E a cada jogo vai ser mais difícil ainda. Então, temos que trabalhar bem e saber que o próximo jogo vai ser sempre mais complicado de todos.
Herkese iyi günler diliyorum. Şu anda iyi bir dönemden geçiyoruz. on maç üst üste kazandık. Grup maçları başlarken özgüvenimiz yüksek. Bu da sadece benim için değil, bütün takım arkadaşlarım için iyi bir durum. Biliyoruz ki yarın oynayacağımız maç kolay bir maç olmayacak. Çünkü artık rakiplerimiz bize karşı kazanmak için daha da istekliler. Her maç bir önceki maçtan daha da zor olacak. Bu yüzden çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürüyoruz.
Spor, e, başarılar dileyelim yarınki maç öncesinde. E, artık oynamaya başladı, farklı partnerlerle oynadı. Djiku, Serdar, takım arkadaşları hakkında neler söylemek ister? Aralarındaki uyum ne seviyede?
E, boa sorte para o jogo de amanhã. Você joga, eh, você começou a jogar na equipa, mas eh, às vezes você joga com jogadores diferentes, zagueiros diferentes. Às vezes jogou com Djiku, às vezes jogou com Aziz. O que você queria dizer sobre teus companheiros e a harmonia entre vocês?
Bom, é, meus companheiros são companheiros muito qualificados, são jogadores muito bons, tanto o, o, o Serdar quanto, quanto o Djiku. Acho que são jogadores de, que têm muita qualidade. É, acho que quem, quem ganha com isso é o, é o Fenerbahçe. É um prazer jogar do lado desses jogadores. É, e acredito que podemos crescer ainda mais juntos. Não tenho preferência nenhuma. É, acho que um ajudando ao outro é isso que importa para conseguir os objetivos, que são a maior quantidade de vitórias possíveis.
Takım arkadaşlarımın hepsi çok kaliteli, iyi futbolcular. Belirtmiş olduğunuz gibi zaman zaman Djiku, zaman zaman Aziz'le oynadım. İkisi de çok kaliteli, çok iyi futbolcular. Aramızdaki bu uyumdan en çok da Fenerbahçe'nin fayda görmesi bizi mutlu ediyor ki bence hala gelişecek daha çok yolumuz var. Üzerine koya koya devam etmek istiyoruz hep birlikte. Bizim amacımız takımımıza yardım etmek ve kazanabildiğimiz kadar maçı hep birlikte kazanmak.
Hodri Meydan, Elis Buse Araç. Basında ilk kez sol stoper oynaman e, çok eleştirildi. Ancak daha önce Bahia, C S K A Moskova, Udinese ve Fenerbahçe olmak üzere altmış üç kez oynadınız. Neler söylemek istersiniz?
E o, o pessoal tinha dúvida se você poderia jogar como zagueiro esquerda, mas você jogou e jogou bem. Mas antes você já tinha jogado no C S K A, Udinese, no Fenerbahçe também. Em total, tem muitos jogos como zagueiro esquerda. O que você quer dizer sobre isso, sobre jogando na esquerda?
Na verdade, no, na Udinese e no C S K A eu nunca joguei pela esquerda, não.
É, na verdade, no Brasil, eu já atuei pela esquerda. É, na Udinese eu sempre já atuei pela direita, foram cinco anos consecutivos atuando pela direita. No, no C S K A também. Mas não vejo problema, eu acho que eu me coloco à disposição do grupo e do treinador também. Eu acho que onde, onde, onde o treinador precisar que eu jogue, eu estarei à disposição. É, não tenho preferência de onde jogar. Claro que se você, se você me perguntar aonde é melhor pra mim, eu me sinto mais confortável na direita. Mas o treinador que comanda, eu acho que se ele precisar de mim na esquerda, eu vou estar à disposição pra ajudar o grupo. Porque eu não posso pensar só em mim, eu tenho que pensar no coletivo.
Udinese'de beş yıl boyunca hep sağ tarafta oynamıştım. Sol tarafta Brezilya'da oynadığım maçlar vardı sol stoper olarak ama Udinese'de ve C S K'da hep sağ stoper olarak oynamıştım. Fakat hangi tarafta oynadığımın benim için hiçbir problem, hiçbir önemi yok. Ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Çünkü ben bu takımın bir parçasıyım. Ben bu takımın bir oyuncusuyum ve hocamız nerede ihtiyaç duyarsa ben elimden gelenin en iyisini yaparım. Eğer bana sorarsanız kendinizi nerede daha rahat hissediyorsunuz diye, ben sağ tarafta oynadığımda daha rahat hissediyorum ama tabii ki son karar hocamızın, o bana nerede ihtiyaç duyarsa ben her zaman görevimi yapmak için hazırım. Çünkü ben bireysel değil kolektif düşünüyorum.
Başka soru arkadaşlar Becao'ya? Yoksa
Acabou amigo. Você pode ir embora.
Ok. Teşekkürler.
Alper abi.
Obrigado.
Sen kalıyor muyum yoksa bir yabancı var mı?
yabancı basın mensubu yok değil mi aramızda? Tamam Sinancığım, gerek yok. Hocam genel bir değerlendirmeyle başlayalım isterseniz, sonra sorulara geçelim.
Herkese iyi günler. Bu maça gelince son oynadığımız lig maçında e, kazandığımız için e, gerçekten çok mutluyuz. E, Türkiye Ligi'nde e, hiç maç kolay değil. Her maçın birbirine göre e, farklı zorlukları var. E, hem iç sahada hem deplasmanda da oynasak e, gerçekten e, her takım kendine göre güçlü tarafları var. Herkes daha iyi olmak için ve bize karşı daha iyi motive olarak e, futbol oynamaya çalışıyorlar. E, bunu da son Antalya maçında çok net gördük ki ama sonuçta bu bir lig maçı e, üç iki kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. E, bugün de e, yarın için e, Nordsjaelland takımıyla karşılaşacağız. Bu e, maça da en iyi şekilde e, hazırlanıyoruz ve hazırlıklarımız devam ediyor. Kendi evimizde de ilk maç olması itibariyle e, kazanıp üç puan almak istiyoruz. Bir avantajlı bir skor elde etmek istiyoruz. İnşallah bunu da taraftarlarımızın vereceği destekle, e, pozitif enerjiyle gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum.
Buyurun.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Hocam öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. Ee, ben şunu sormak istiyorum. sekiz artı üç kuralıyla birlikte de sezon başından bu yana altı numara pozisyonunda İsmail Yüksek'i kullanmıştınız. Ancak geçen maç cezalı olmasından dolayı Miha Zajc'ı tercih etmiştiniz. Ee, olası tekrar İsmail Yüksek'in e, cezalı ya da sakat olduğu durumlarda orası için nasıl bir B planı düşünüyorsunuz? Son maçta Miha Zajc'ın performansından memnun kaldınız mı? Alternatifleriniz neler?
Şimdi bizim altı numara pozisyonumuzda dört tane oyuncumuz var. Ee, Crespo, Miha Zajc, İsmail Yüksek ve Bartu. Duruma göre, pozisyona göre, rakibe göre ve oyuncularımızın e, sağlık durumuna göre, e, rakibe göre de e, bunları biz e, lig maçlarımızda ve Avrupa maçlarında değerlendirebiliriz. İsmail'in cezası dolayısıyla biz e, orada Miha Zajc'e şans verdik. E, bu maç, yarınki maçta belki Crespo, belki Miha tekrar oynatabiliriz. Ama lig maçlarında Türk olduğu için o konuda e, İsmail Yüksek'e çok fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Bartu'ya da tabii ki çok fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Dönüşümlü olarak hem Avrupa maçlarında hem Türkiye Lig maçlarında elimizdeki o, o pozisyondaki oynayan oyuncularımızı rakibe göre en iyi şekilde taktiksel olarak değerlendirip kullanmayı düşünüyorum.
Buyurun.
Selçuk Batçı, Taktik Manya. Hocam öncelikle başarılar diliyorum. Ee, Antalyaspor maçının son son bölümünde Ryan Kent oyuna girdi ve girdiğinde de çok etkili oldu. Kısa sürede de olsa. Zaten geldiği dönemde de çok beklentilerin olduğu bir oyuncuydu. Ee, bu kadar az süre almasının sebebi e, taktiksel bir durum mu yoksa e, performansından memnun değilsiniz ya da başka bir sebep mi? Bundan sonra bu durum değişecek mi? Özellikle Tadic'in zaman zaman e, zaten saha içindeki pas etkinliğini e, zaten yine çok üst düzeyde ama Tadic'in skor olarak düştüğü bölümlerde Ryan Kent'i daha çok sahada görecek miyiz? Teşekkür ediyorum.
Sonuçta biz bir takımız. Bütün oyuncularımız bizim için değerli. Her oyuncumuzun eee, ne kadar değerli olduğunu, neler yapabileceğini biz çok iyi biliyoruz. Her maça göre, her rakibe göre oyuncularımızı hazırlıyoruz, motive ediyoruz. Ryan Kent'in de oynadığı maçlarda iyi oynadığını, performansından gerçekten çok memnunuz. Antrenmanlarda da memnunuz ama dediğim gibi yirmi yedi yirmi sekiz kişilik bir kadromuz var. Türkiye'deki maçlara göre Türk oyuncuları oynatmak, kadroyu planlamak farklı bir şey. Avrupa kupalarında e, elimiz biraz daha güçlü oluyor. E, oradaki kadroyu planlamak daha bizim için rahat oluyor. Onun için biz bu şekilde e, bu durumdan dolayı da oyuncularımızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Ryan Kent'in de e, oyuna sonradan girmesi, baştan oynaması itibariyle performansından gayet memnunum.
Ecem Hanım.
T V Bu Spor Ecem Dinçkal. Öncelikle yarın için başarılar dilerim. Ee, Antalyaspor maçında sahaya girdikten, oyuna girdikten kısa bir süre sonra sakatlanan Cengiz Ünder'in sağlık durumunu soracağım. Bir de Emre Mor'u ne zaman izleyeceğiz diye sormak istiyorum. Teşekkürler.
Cengiz Ünder'in sakatlığı gerçekten e, bizi de şaşırttı. Yani birinci dakikada hiç hayatım boyunca görmediğim, bir, alışık olmadığımız bir sakatlık pozisyonu oldu. E, doktorla konuştuğumuzda grade iki dediğimiz, yani en az bir iki hafta falan, e, belki en fazla üç hafta bir sakatlığı olacak. Arka adalesinde bir yırtık var. E, Emre Mor'un da e, sakatlığı geçti gibi şu anda hafiften bir düz koşulara başladı. O da bir iki hafta, üç haftaya kadar e, takıma dönebileceğini düşünüyorum.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Hocam e, grupta kağıt üzerinde belki Fenerbahçe'ye göre daha zayıf denilebilecek rakiplerle e, karşılaşacak. Fenerbahçe bu tur aşamasında rotasyonu ne ölçüde tutacak? Rotasyona bakışı nasıl olacak? E, bununla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani geniş rotasyonlar görecek miyiz yoksa daha dar rotasyonlar?
Şimdi şöyle, e, bir kere ilk lafınız yani zayıf rakip diye bir şey yok. Her rakip kendine göre güçlü. Mesela yarın oynayacağımız Nordsjaelland takımı on iki resmi maçta sekiz galibiyet, üç beraberlik almış, sadece tek mağlubiyeti var. E, ayrıca ligde iki puan geride, ligde üçüncü sıradalar. E, Avrupa'da şu ana kadar hiç gol yemeyen bir takım. Sistemi olan bir takım ve dokuz yıldır e, aynı antrenörle çalışan e, bir takımla yarın mücadele edeceğiz. Yani kolay bir rakip değil. E, zor bir takıma karşı oynayacağız. Onun için bunun da bilincindeyiz. Rotasyona gelince de tabii ki biz de hem milli takım, hem Türkiye Ligi, hem Avrupa Kupalarında e, üç dört günde maç oynuyoruz. Yarınki maçta da tabii bazı oyuncularımızı dinlendireceğiz. E, rotasyonlu bir şekilde çıkacağız. Biz her oyuncumuza güveniyoruz. Her oyuncumuz bizim için çok değerli. Onun için yarın da maça en iyi şekilde elimizde oynayacak, oynayabilecek olan oyuncularla çıkacağız.
Elis Hanım.
Hodri Meydan, Elis Buse Araç. Hocam yarınki maç için öncelikle başarılar diliyorum. E, onda on yapmanıza rağmen bazı çevreler tarafından hala eleştiriliyorsunuz. Bu durum sizi daha fazla hırslandırıyor mu?
Vallahi ben e, pek işin o tarafında değilim. Takip de etmiyorum. E, onda on da yapsak, e, otuzda otuz da yapsak, şampiyon da olsak sonuçta öyle bir iş yapıyoruz ki herkesin bildiği bir işi yapıyoruz. E, ben ne yaptığımı biliyorum. Bundan önce de neler yaptım Fenerbahçe kulübünde, takımında. Ekibimizle beraber e, bundan sonra da neler yapacağımızı çok iyi biliyorum ve Türkiye Ligi'ni çok iyi tanıyorum. Biz işimize bakıyoruz. Dışarının e, ne söylediğini çok fazla ben e, itibar etmiyorum. Çünkü e, oyuncularımızla beraber burada her gün yaşayan bizleriz. E, her oyuncumun her maçta orta ve uzun vadede bize neler vereceğini, neler katkı yapacağını da görebiliyoruz, biliyoruz. Onun için çok fazla dışarıdaki söylemleri ben dikkate almıyorum. Biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sezon sonuna kadar da elimizden gelenin en iyisini yaparak mutlu sona ulaşırız.
Başka soru arkadaşlar? Yoksa teşekkür ederiz. Buyurun, buyurun Ecem Hanım. Verelim mikrofonu. Son soru olsun o zaman.
Ee, ikinci sorum Tadic için bazı eleştiriler var. Ee, siz Tadic'i daha farklı bir konumda kullanmayı düşünüyor musunuz ilerleyen zamanlarda? Özellikle kaleye daha yakın kısımda. Çünkü ilk hafta oynadığı e, tarzda bir performans sergilemedi son maçlarda Dušan Tadic. Neler söyleyeceksiniz?
Bu yorumlar kişilerden kişilere değişebilir. Biz maçların geneline bakıyoruz. Fiziksel performansına bakıyoruz, teknik performansına bakıyoruz, taktik performansına bakıyoruz. Bunların bütün e, hepsini değerlendirerek bir sonuca varıyoruz. Takımlarımızı, oyuncularımızı maçlara bu şekilde hazırlıyoruz. Tadic'in genel performansından memnunum. Ama bu da tabii ki her maç oynayacak diye de bir kural değil. Sonuçta bizim bütün oyuncularımız değerli. Dediğim gibi belki yarın Tadic'in yerine başka bir oyuncu oynayabilir. Tamam.
Teşekkür ediyoruz antrenmanda.
İyi günler. Sağ